Sevgili seyircilerimiz, Şehirden Haberler programımız hız kesmeden devam ediyor. Bugün size Hatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda psikolog Gizem Turan var. Şimdi onun değerli bilgilerini alacağız. Merhabalar Gizem Hanım, nasılsınız? Merhabalar Çağla Hanım, iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Bizler de çok iyiyiz. Teşekkürler. Bize birazcık kendinizden, eğitimlerinizden bahseder misiniz? Tabii ki. Ben klinik psikoloğum. Kliniğimde 75. yıl varımda. Şöyle izah edeyim. Çocuk ergen yetişkin çalışıyorum. Terapi süreçlerim danışan ihtiyacına göre farklı ilerliyor. Oyun terapisi, kısa süreli çözüm odaklı terapi, EMDR tedavisi şeklinde tedavi yöntemleri mevcuttur. Bu şekilde tedavi yöntemlerini danışanın ihtiyacına göre ilerletiyoruz. Bu şekilde uzmanlığıma devam ediyorum. Kaç yıldır burada faaliyet gösteriyorsunuz? Yaklaşık bir yıldır kliniğim mevcut. Daha son, öncesine ve sonrasını baz aldığımızda yaklaşık 6 yıldır bu mesleğin içerisindeyim daha önce hastanede, Çocuk Esirgeme Kurumunda, anaokulunda, özel eğitim merkezinde, Gençlik ve Spor Bakanlığına bağlı Gençlik ve Spor Merkezinde ve Sosyal Hizmet Merkezi'nde görev yaptım. Peki Gizem Hanım bize birazcık EMDR tedavisinden bahseder misiniz? Tabii ki. EMDR tedavisi travmalar üzerine çalıştığımız bir alandır. Şöyle söyleyeyim, yaşadığımız psikolojik bütün problemlerin temelinde travmalarımız vardır aslında. Panik atak, anksiyete, depresyon bunların temeli EMDR'la çözülebilecek şeylerdir aslında. Travmayı aldıktan sonra sağlıklı işleme dediğimiz bir tedavi sürecidir. Cihazla veya el yöntemiyle yapılır. Ama psikolojik problemler, yani ilaç destekli de gidebilir ama ilaç destekli çok gitmiyorum açıkçası. O yüzden EMDR tedavisi travmaları çözüp sonuca kavuştuğumuz bir tedavi yöntemidir. Gizem Hanım, danışanlarımız sizi neden tercih etmeli? Çağla Hanım, şöyle söyleyeyim. Ben 6 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Klinik psikoloji yüksek lisans mezunuyum. 6 yıl içerisinde binlerce vaka gördüm ve bu vakanın verdiği bir tecrübe olduğuna eminim. Ekstra olarak tedavi süreçlerine aldığım sonuçlara dayanarak tabii ki beni tercih etmeler. Sizden hizmet almak isteyen danışanlarımız size nasıl ulaşabilir? Tüm sosyal medya hesaplarından Psikolog Gizem Turan olarak takip edebilirler. Değerli seyircilerimiz bugün size Hatay'dan seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.